Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şu an marketteyiz, alışveriş yapacağız. Kızım suşi istedi. Onun için evde eksik olan malzemelerimiz vardı. Onları alacağız. Daha sonra evde suşi yapımını da sizlere gösteririm. Tabii bu benim yaptığım Türk usulü bir suşi olacak. Göstereceğim size onu da. Evet. Şu şekilde tabaklar çok güzeller. Kaseler. Bunlardan. Şu tabaklara bayıldım. Çok güzel duruyorlar. Harika hepsi. Şu da güzelmiş. Şunlar
Ama onlar
çukur gibi duruyor da.
çukur değil o. Ama bak bunlar iyi.
En baştaki. Fiyatları da 8 ila 10 lira arasında değişiyor.
Hı.
Bu mu? Düz beyaz. Evet. Bizim işimizi görebilir. Ay şu servis tabakları da çok güzelmiş şunlar. Leoparlı var böyle sevenler için. Şöyle göstereyim. Şu biz bu beyaz tabağı aldık. Aa evet, o almadık. Ama onlar da çok mu büyük? Şu kenarları. Çok mu şey? Yok bence bu değil. Şu baş taraftaki de güzeldi. Evet. Mesela şu beyaz olan 9.90 liraymış fiyatı. Pardon 17.90 ama Carrefour kartına özel 9.90 diyor. Benim kızım makarnayı çok seviyor. Onun için böyle derin bir tabak istiyoruz. Biraz böyle kase görünümünde bir tabak. Şimdi ona bakıyoruz. Aa, o servis tabaklarına falan da bayıldım doğrusu. Olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi turşusu. Bunlar biraz kötü durumda. Şunu alacağız. Evde norimiz olduğu için nori almayacağız. Sadece turşuyu alsak bizim için yeterli olacak.
Şey var mı yaprak?
Nori var. Şey de var. Ginger turşumuz da var. Bunlar sushi'nin olmazsa olmazları. Bir de şu tarafta şeyler vardı. Ne? Wasabi vardı. Wasabi de bu tarafta olur normalde ama şu an göremiyorum. Ece bak, hazır da yapmışlar. Görüyor musun? Çok güzel duruyor.
Şunlar. Bunlardan.
Belki oradadır wasabi.
Wasabi şu an burada kalmamış galiba.
Farklı olabilir mi?
Burada en sevdiğim olaylardan biri de her şeyin, ekmeklerin özellikle bu şekilde kapalı olması. Çok hoş. Sağlık ve hijyen. Market alışverişimizi bitirdik. Eve dönüyoruz. Markette çok video çekemedim. Çünkü çok kalabalıktı ve konuşurken maskemi kapattığımda sesim çok gelmiyordu. Yani duyamayacağınız için maskemi açmam gerekiyordu. Zaten dışarıda çok açmayı istemiyorum. Yasak da zaten. Bir de kalabalık olunca açıkçası biraz tedirgin oldum. O yüzden marketteki videonun kalan kısmını çekmedim. Eve geçtiğimde size neler aldığımı göstereceğim. Zaten çok bir şey almak için gitmemiştik. Kızım suşi istemişti. Ben de onun yiyebileceği tarzda bir suşiyi yapabilmek için eksik bir iki malzemem vardı. Onları almak için gitmiştim. Tabii başka ihtiyaçlar da çıktı birkaç parça. Onları eve gittiğim zaman sizlere yine çekeceğim. Ama dediğim gibi alışveriş merkezinin içinde olduğu için gittiğim market bayağı bir kalabalıktı ve maskemi açmadan konuştuğumda sesim algılanmayacağı için oradaki videomu yarıda kesmek durumunda kaldım. Evde tekrardan size neler aldığımı göstereceğim. Şimdi teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, biz marketten geldik. Şimdi size aldığımız ürünleri tanıtacağız.
Evet, market alışverişimizi tamamladık. Geldik marketten.
Carrefour'dan yaptık.
Evet, çünkü Ece suşi istemişti ve suşi malzemelerini yakında bulabileceğimiz tek yer Carrefour.
Carrefour'da.
O yüzden size aldığımız şeyleri gösterdik. Gerçi suşi malzemesiyle alakalı çok bir şey almadık.
Çok bir şey yok. Çünkü suşi malzemelerinin bayağısı bizim evde vardı. O yüzden bir malzememiz eksikti. O da Türk turşusuydu. Bu yüzden sadece onu aldık.
Evet. Diyette olduğum için şöyle Activia'nın yoğurtlarından aldım. Böyle 8'ini bir arada görünce.
Zaten bunu bilirsiniz. Annem diyette bunları kullanıyor.
Evet. Ara öğünlerimde çok güzel. Hem bağırsakları çalıştırıyor hem de gerçekten diyette yenilebilecek, ara öğünde yenilebilecek kurtarıcı yiyeceklerden bir tanesi.
Ve günlük yoğurtunuzu da yiyebilirsiniz bunlardan yiyerek.
Evet.
Günlük.
Markette size tabak göstermiştim. Ece makarna yemeyi sevdiği için ona bir tabak almayı istiyorduk. Şöyle biraz çukur, kase gibi.
Birkaç tane tabağa baktık ama biz bunda karar kıldık. Daha doğrusu Ece bunu beğendi, bunu istedi. O yüzden bunu aldık. Ama çok güzel tabaklar var. Yani böyle aklım kaldı. Bir gün onlar için de gideceğim.
Ve bu tabakların fiyatları çok uygun.
<laughs> Evet, fiyat fişimiz de buradaymış. Tabağın fiyatı ne kadarmış? 12,50. Yani 12 lira 50 kuruşmuş fiyatı. Yoğurdun fiyatı da 16,15. 16 lira 15 kuruş.
Yani bunların fiyatları çok uygun.
Bizim evde öyle çok asitli içecekler falan çok girmiyor ama şalgamı ailecek hepimiz çok seviyoruz. 2 şişe aldık.
Çünkü bize dayanmıyor. Biz bunları neredeyse suyun niyetine içiyoruz.
Evet, çok sevdiğimiz için.
Bir de ben birazcık acı sevdiğim için şalgamlar da bana güzel oluyor.
Şalgamların tanesi de 4,50'ymiş. 2 tane aldık. Krema aldım. Tavuk yapacağım. Nugget yaparken sosunda ben krema kullanıyorum. Bu markanınkini aldım. Bu sefer Carrefour'dan alışveriş yapınca. Bunun fiyatı da bakayım verecek mi burada? 9,80. 9,80'miş bu da.
Burada da bir ananasımız var. Ben ananas yemeyi çok sevdiğim için ananas aldık Carrefour'dan.
Evet. Ha, onun fiyatını göremedim şu anda. Ha, göremedim gerçekten. Bu meşhur aslında Carrefour'a gitmemize sebep olan turp turşusu.
Tut turşusu.
Bu turp turşusunu sushi yaparken kullanacağız. Sushi'nin iç malzemesinde kullanacağız.
Bu sushisiz olmuyor neredeyse.
Evet, sushi bunsuz olmuyor. Bunun için gittik ama tabii evdeki başka ihtiyaçlarımızı da görünce onları da alalım dedik. Bir de çok istemedim ama Ece ısrar edince kıramadım. Bir pakette böyle
12,90 lira. Yani çok uygun fiyatı.
Erpiliç'in hazır tavuk döneri vardı. Şu an canlı dersler olduğu için ders aralarında böyle aperatif bir şeyler yemek istiyor. Nedense istedi. Dediğim gibi kıramadık, aldık. Normalde aslında tavuk döneri de kendim evde yapıyorum. Soslayıp buzluğa kaldırıyorum. Ondan sonra kesip güzelce tavada ters düz yapıp kızartıp ekmek arası ya da dürüm olarak yapıyordum. Ama bugün böyle isteyince dediğim gibi kıramadım, aldık. Tabii her zaman yaptığımız bir şey değil ama arada çocukların gönlünü yapmak lazım.
Evet arkadaşlar, bizim evet marketten alacağımız ihtiyaçlarımız bu kadardı.
Yani bu kadardı aldıklarımız. O turp turşusunun fiyatını söylemedim ama 39,99'muş fiyatı. Yani 40 lira diyeyim. Döner 12,90'mış.
Turp turşusu, ananas, ananas 12.95'miş. Evet, onu da gördüm. Ona baktım aslında ama aldığımız her şeyin fiyatı bu kadardı. Bugün çok büyük bir market alışverişi değildi yaptığımız. Sadece ihtiyacımız olan birkaç parça bir şey vardı. Onları aldık. Markette daha uzun bir video çekmek isterdim. Daha çok her şeyin fiyatını göstermek isterdim ama inanın çok kalabalıktı ve ben mikrofonum olmadığı için maskenin altından konuşup sesimi duyurabilmem çok zordu. Bu yüzden market videosunu yarıda kesmek zorunda kaldım. Bugün hafta içi olmasına rağmen çok kalabalıktı.
Kalabalık.
Tam öğlen saatiydi aslında biz gittiğimizde ama yine de çok kalabalıktı. Maskemizi indiremiyorduk maalesef. Zaten çok alışveriş merkezlerine falan şu sıralar gitmiyoruz ama ihtiyaçlarımız olduğu zaman
Çünkü bu pandemi olduğu için gidemiyoruz.
ihtiyaçlarımızdan dolayı mecburen gitmek durumunda kalıyoruz. Bugünlük bu kadar. Size küçük de olsa fiyat bilgisi vermiş oldum. Market alışverişimizden birkaç kare göstermiş oldum. İnşallah diğer videolarda tekrardan görüşürüz diyorum. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.